Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere, sizlerle beraber örmüş olduğum bayan yeleklerinin satışı için videomu çekiyorum. Eğer almak isteyen varsa sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz yetmiş üç on dört doksandan bizi arayabilirsiniz. Şimdi yeleklerimize geçmeden önce herkesin yeni yılını kutluyorum. iki bin yirmi iki yılı herkese sağlık, huzur, mutluluk getirsin diliyorum. E, tabii yeni bir yıl, yeni bir başlangıç. Umarım e, sağlıklı, huzurlu, bereketli, bol kazançlı, mutlu bir yıl olur diyerek yeleklerime geçmek istiyorum sevgili değerli izleyicilerim. Bugün üç tane tığ işi yeleğimiz var. beş tane de şiş işi. Toplam sekiz tane yeleğimiz var. Şimdi hemen yeleklerimizi tek tek görelim. Böyle sizler için tahminen beden sayılarını da veriyoruz. Bakın buradan başlayalım. Böyle tığ işi, kül rengi, otuz altı otuz sekiz beden tahminen diyorum. Tığ işi harika ve kibar bir yeleğimiz var. Hemen e, onun yanında pembe, bakın fıstıklı ve trabzanlı. O da otuz sekiz kırk beden tahminen yine söylüyorum <clears throat> büyüklüğünde. Harika bir model. Toz pembe renginde, böyle gelin pembesi diyoruz. Hemen e, onun yanındaki lila, bakın. Bu da e, kırk kırk iki beden büyüklüğünde. Bu da hem rahat bir model hem e, kibar, kullanışlı bir yelek modeli diyelim. Hemen e, onun yanındaki bakın şiş işi. Bu da e, otuz altı otuz sekiz beden küçük bir yeleğimiz. Bakın şöyle modeli. Rahat bir model, hem spor hem klasik bir e, yelek modeli. Nohut renginde. Onun e, yanındaki de nohut rengi. Renk olarak aynı. <clears throat> Model olarak farklı. Bakın. Laleler, ters laleler. E, bu da e, kırk iki kırk dört arası diyelim. Dolu dolu kırk iki yani kırk dört bedeninde olur tahminen yine söylüyorum. Şöyle bakın örneğimiz.
Onun yanındaki şöyle kül rengi, gri tonlarında tatlı bir rengi var. Bakın şöyle. Bu da spor ve klasik bir yeleğimiz. Bunun da büyüklüğü kırk kırk iki beden. Yine tahminen söylüyorum sevgili değerli izleyicilerim. İlmek sayılarına bakarak o kadar yelek örüyorum. Yine tahminen diyorum. <clears throat> Bakın şu şekilde harika bir yelek oldu. Hem rahat hem kullanışlı. İster çeyizlere, bohçalara, kendinize alabileceğiniz bir yelek modeli. Bakın şöyle. <clears throat> Rengi de modeli de harika oldu. Şöyle hemen. Onun yanındaki kahve rengi, güzel bir rengi var. Kahve, koyu kahve. Bakın nohutlar. Şöyle. Alt ucunu nohutla başladık. Yukarıya doğru düz ördük. Yine arada nohutlar ördük. Yine bir düz bir ters ördük omuz kısmından sonra. Tam rengi şu an çıkmadı ama kahve, bakın şöyle koyu kahve. Tatlı bir rengi de var. Bu da kırk kırk iki beden arası. Şöyle. Bunlar hem spor hem klasik rahat yelek modelleri değerli izleyicilerim. Bakın şöyle. Şu an tam rengi çıktı. Kahve. Ekrandan bazen göstermeyebiliyor rengini. Hemen son olarak da taş rengi yeleğimiz var. O da şu şekilde. Bakın. Bu da kırk kırk iki beden arası diyelim. Dolu dolu kırk kırk iki. Bu da alt ucu kahve çatlağı çekirdeği. Yukarıya doğru ara ara da zaten e, modelimizden koyduk. Düz koyduk. Kol kesimlerinde. Bakın şöyle. Bu da aynı spor ve klasik yelek modeli. Dediğim gibi hep e, rahat <clears throat> modeller seçmeye çalışıyorum sizler için. Yapmaya çalışıyorum genelde. Kullanışlı. Rengi e, taş rengi sevgili değerli izleyicilerim. Harika bir yelek oldu bence. Benim için hepsi birbirinden güzel. Tabii umarım sizlerin beğenmesi benim için daha da önemli diyorum. Şimdi şöyle yine e, yeleklerimizi bakın. Şöyle hemen Kahverengiyi şöyle başa koyalım. Sonra araya taş rengini. <clears throat> Bakın bunlar e, büyüklükleri e, kırk kırk iki beden sevgili izleyicilerim. Hem nohut kahve, bakın aynı şu an tam rengi çıktı kahve tonunun. Diğeri de taş rengi. Hemen onun yanındaki bakın kül rengi gri tonlarında harika bir yelek. Hemen e, onun yanındaki nohut rengi. Şöyle. Yine nohut rengi. Diğerleri zaten e, tığ işi. Bakın. Diğerleri tığ işi yeleklerimiz. Şöyle hemen onları da öyle koyalım. Yine bakın söyleyeceğim e, ve e, sizler alırken daha rahat almanız için bedenlerini şöyle lila kırk kırk iki beden arası tığ işi, kül rengi otuz altı otuz sekiz beden tığ işi, pembe otuz sekiz kırk beden tığ işi, nohut rengimiz bu e, spor klasik olan otuz altı otuz sekiz beden diyoruz. Onun yanındaki laleler kırk iki kırk dört beden, kül rengimiz kırk kırk iki dolu dolu, taş e, rengi de aynı şekilde kırk kırk iki, kahve de kırk kırk iki sevgili izleyicilerim. Umarım e, bedenlerini, renklerini gördünüz. Almak istiyorsanız zaten telefon numarasını da verdik. Oradan e, bizi arayabilirsiniz yelek almak için. E, tekrar herkesin e, yeni yılını can gönülden kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.